Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu güzel oyuncu Hande Erçel'den olan yepyeni görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Hande Erçel yeni pozunda kendi evinde çekilmiş fotoğrafı makyajsız haliyle çektirdiği fotoğrafını fanlarının beğenisine sundu. Ben de sizler için o görüntüleri videomda topladım. Umarım her zamanki gibi bu videomdan da memnun kalırsınız. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.